Dondurucu soğuklar, yaşamı zorlaştıran kar yağışı. Erzurum soğuk havayla mücadeleye devam ediyor. Erzurum'da etkili olan yoğun kar yağışı yerini dondurucu soğuk havaya bırakmış durumda. Kar yağışının ardından hava sıcaklıkları hızla düşerken şehrin birçok noktasında don olayları yaşandı. Araçların altı buz tabakasıyla kaplandı. Otobüs camları ise buz tutarak seyahati zorlaştırdı. Çatılardan sarkan buzlarsa metrelerce uzunluğa ulaştı. Araçlarında zorlandığı bu soğuk havalar uzun bir süre devam edecek. Erzurum Büyükşehir Belediyesi ekipleri karla mücadele kapsamında yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Belediye gece gündüz demeden ana arterlerin yanı sıra ara sokaklarda da kar temizleme işlemlerine hızla devam ediyor.